Bakın bu şekilde deniz atımız oldu. Arkasının ipini de temizledim arkadaşlar, size göstermek için. Bu şekilde hazır. Şimdi ahtapotumuza geçelim. Fazla zaman kaybetmeden. Yine şu şekilde bir tane sihirli halka yapıyorum. İçine on tane sık iğne dolduralım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne doldurdum. Bu aradaki ipimizi büzelim. Sihirli halkamızı yani kapatalım. Şuradan ilk sık iğnemizin tepesine şu şekilde kaydırarak birleştirelim. Burada bir zincir yapıyorum. Yine sırasıyla her sık iğnenin tepesine iki kere batalım arkadaşlar. Aynı battığım yere bir kere daha batıyorum. Önündeki sık iğneye geçtim. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Bu şekilde dolduralım. Her sık iğnenin tepesine iki kere batarak sık iğne yapıyorum. Buradan yine ilk sık iğnenin tepesine kaydırarak birleştirdim. Her sık iğnenin tepesine ikişer tane sık iğne yaparak sona kadar geldim, birleştirdim. Buradan bir zincir çekiyorum. Bakın yine her sık iğnenin üstlerine batarak devam edeceğiz. Bir tane battım. Yanındakine de battım. İki tane tek battım. Üçüncüye çift batıyorum.
Bir tane tek battım. Yanındakine de tek battım. Üçüncüye çift olarak batıyorum. Bu şekilde iki tek bir çift olarak sona kadar gelelim. İki tek bir çift doldum. Yine buradaki sık iğnemin tepesinden batarak kaydırarak birleştirdim. Buradan bakın kaydırarak yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. üç tane kaydırarak yukarı çıktım. Hatta dört yapalım. dört tane kaydırdım. Sıradaki sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yaptım. Başını doladım. Üstündeki sık iğnenin üstüne batarak üçünü bir çıkararak yarım trabzan yaptım. Başını doladığım sıradaki sık iğnenin üstüne bir tane ikili trabzan yaptım. Çok uzatmadan arkadaşlar. Yine yanındakine bir tane ikili trabzan yaptım. Yine sıradaki sık iğnenin üstüne bunu biraz uzatıyoruz arkadaşlar. İkili trabzan yaptım. Başını doladım. Aynı noktaya tekrar battım. Yine uzatarak ikili trabzan yaptım. Başını doluyorum. Yanındakine kısa ikili trabzan yaptım. Sıradaki sık iğneye yine kısa ikili trabzan yaptım. Bir başını doladım. Sıradaki sık iğnenin içine Yalancı trabzan yaptım. Buraya bir tane de sık iğne yaptım. Bakın şu şekilde ahtapotumuzun baş kısmını oluşturduk. Şimdi kaydırarak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane kaydırarak aşağıya indim. Bunun mesafesini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan artık şu bacaklarını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektim. on iki zincire bakın her zincirin içine sık iğne doldurarak yukarı çıkıyorum. Sonuncu zincirin içine de battım. Daha sonra bu dibine batarak kaydırdım. Yine yanındaki sık iğneye kaydırarak geçiyorum. Yine aynı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir yapıp aynı şekilde burada yaptığımız gibi dolarak geliyoruz. Şuradaki kaydırma yaptığımız yere kadar kaç tane bacak sığarsa arkadaşlar. Benim üç, beş tane sığmış. Şu şekilde. Aynı sonuna kadar aynı şekilde yapmaya devam edelim. Bakın bacaklar bitti bu şekilde. altı tane bacak sığdı arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün ilmeklerimizi, yani sık iğnelerimizin üstüne sık iğne yaparak bir sıra daha gidiyorum.
Şu tepesine aynı yere bir kere daha battım. Bütün sık iğnelerime tek tek tekrardan sık iğne yaparak bir tur daha dolaştık arkadaşlar. Şu kafamız biraz daha büyüsün diye. Bu süslemeleri sadece hırkalarda değil arkadaşlar. Yeleklerinizde, battaniyelerinizde, yani bebeklerinizde ördüğünüz bütün örgülerde veyahut da hazır giysilerde rahatlıkla kullanabilirsiniz süslemelerde. Bakın burada bitirdim. Bir tur dolaştım geldim. Burada bitirdim. İpimi kesiyorum. Bakın bu şekilde ahtapotumuz oluştu. Şimdi ahtapotumuzun göster, gözlerini göstereceğim size. Ben bir tanesini yaptım. Şu şekilde. Diğerini de beraber yapalım. Bakın yine arkadaşlar beyazın kendi ipinden şu şekilde katlarını ayırıyorum. Çok büyük göz olmasın diye bu şekilde bakın katlarını ayırdım. Şu şekilde ince bir ip oldu. Yine şöyle bir sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Bir başını doladım. Yarım trabzanlar yapacağız. Üçünü bir çıkardım. on tane bu şekilde dolduralım. on tane yarım trabzan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane doldurdum. Bakın burayı büzüyorum, ortasını ilk sık iğnemizin tepesine batırıp bu şekilde bir zincirle bitiriyorum. Şu şekilde küçük gözlerimiz hazır. Bu arkayı da daha sonra temizliyoruz. Şuradan ilk yaptığımı ben size nasıl diktiğimi de göstereyim. Şuralara şu şekilde ayarlıyorum. Gözün yerlerini siz kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Dikerken aynı kendi ipiyle de şu şekilde bakın bu şekilde tutturdum. Şimdi bunu bırakıyorum. Şuradaki siyah göz bebeğini yapmak için tam ortasından iğnemi çıkartıyorum. Yine aynı şekilde dolayarak biraz altından, bakın bu şekilde de gözümüzün bir tanesi oldu. Diğer gözümüzü de buraya dikip aynı şekilde göz, siyah göz bebeğini yapacağız. Şimdi şuradan ağzını da göstereyim size. İpimi çıkarmadan. Bakın tam orta noktasından iğnemi çıkarttım. Şu şekilde aradan batıyorum. Bu tarafa geçtim.
Yine aynı orta noktadan geri çıktım. Bakın bu şekilde de ağzını yaptım. Diğer gözümüzde yaptık mı ahtapotumuz hazır arkadaşlar. Bu şekilde.